Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber çarkta ne çıkarsa onu yap challenge yapacağız. Değil mi Emrehan?
Ben de buradayım. Evet.
Evet.
Oh.
Hazırsanız videoya geçiyoruz.
Gel ben de seni. Cristiano Ronaldo.
Evet arkadaşlar. Webcam'i de açtım. Dur.
Şöyle.
Bunu.
Dur ver. Arkadaşlar ben de varım. Bu kadar yeter mi?
Hı hı.
Ben de varım.
Evet arkadaşlar.
Şimdi çark oyunu oynayacağız. Cezalar var, güzel şeyler var.
Evet. İlk ben çeviriyorum.
İnşallah sevmediğim ceza çıkar ya. otuz saniye. Yes be yes yes. İşte otuz saniye eşek gibi onur. Hadi.
Tamam lan.
Ekranı çevirebiliyor muyuz? Tamam tamam böyle.
Aa, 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 aa,
Yavaş sessiz. En sevmediğim ceza iki kere çıktı sana. Oğlum senin sesin kurbağa gibi çıkıyor. <laughs>
Ve otuz saniye oldu.
Sıra bende.
Emran.
<laughs> Bana inşallah güzel bir şey çıkar. yirmi saniye tek ayakta dur falan. Bak benim şansıma.
Tamam.
Hadi. Ama bunu yapmıştık tekrar. on saniyede. Evet, on saniye şınav çek. Hocam şınav çekemiyorum ki ben ya.
Hadi. Hadi. Geleyimsin Emirhan.
Ben çekemiyorum ama biraz tam yere değmeden yapsam arkadaşlar olur mu?
Olabilir.
Mesela bakın şöyle. Şöyle olur mu?
Hı hı.
Kaç tane şınav?
Fark etmez ama on saniye dolana kadar.
Tamam. Başlattı. Başla.
Başlattım.
Oğlum ben yapamıyorum ya.
on saniye doldu.
Oğlum çabuk doldu lan, iyi. Yapamadım arkadaşlar ya.
Sıra bende.
Ne çıkacak bir bakalım. Bak yaptıklarımız çıkarsa tekrardan şey yapıyoruz, tamam mı?
Hı hı.
Bunu yapmamıştık. yirmi saniye kedi gibi mi yapmak? En kötü şeyler sana çıkıyor ya.
İnşallah bir dakika tek ayakta dur, o bana çıkar. Senden.
Oldu. O yirmi saniye oldu.
Şimdi gene bende. Aynı şey çıkarsa tekrardan çeviriyorum, tamam mı?
Hı hı. Kaderinde ne çıkarsa.
Bunu yapmıştık. Değil mi?
Kaderinde ne çıkarsa artık.
Hayır.
Efendim?